Peki dedeme ne olacak? O tekrar iyileşecek mi?
Tabii ki iyileşecek. Siz hiç endişe etmeyin. Hadi yemeğini bitir.
Peki Allah'a dua edebilir miyiz?
Elbette. Sizlerin duasını kesin kabul edecektir.
Doktor, babam nasıl?
Çarpışma anında omuriliği zedelenmiş ve şu anda hiçbir şey söyleyemeyiz. Elimizden gelen her şeyi ama her şeyi yapıyoruz. Ve hasta kendine gelene kadar da yaralarının ciddiyeti hakkında herhangi bir şey söyleyemeyiz. Önümüzdeki 12 saat çok kritik olacaktır. Aslında hanımefendi sizi boşuna ümitlendirmek istemeyiz. Lütfen en kötü ihtimale hazırlıklı olmaya çalışın.
Doktor neden böyle bir şey söyledi? Bu ne anlama geliyor? Anne, bu durumda yoksa babam buradan... Allah'ım! Allah'ım bize bunu yaşatma, bu doğru olamaz. Ailemiz neden birdenbire böyle bir talihsizliği yaşadı? Ama anneciğim, babam aslında ofise gitmek istemiyordu. Bugün ofise hiç uğramayacaktı. Eğer oraya gitmeseydi başına bu olay da gelmeyecekti. Peki ama onu oraya kim gitmeye zorladı? Yani neden ofise gitmek zorunda kaldı? Eğer gitmeseydi şu an biz de burada olmazdık.
Bugün ofise gitmeyeceğinizi biliyorum. Ama yine de 15 dakikalığına uğrayabilir misin lütfen?
Anne, eğer babama herhangi bir şey olursa o zaman hepimiz mahvoluruz. Kendimize gelemeyiz.
Ne istiyorsun sen? Söylesene, neden ailemi mahvediyorsun? Neden Osman Bey'i bugün ofise çağırdı söyle. Eğer bugün oraya gitmeseydi başına bu gelmeyecekti. Oraya sadece sen rica ettin diye gitti Aaliya. Bütün bunların sorumlusu sensin Aaliya. Sessiz kalmak hiçbir işe yaramaz, anladın mı? Eğer ona bir şey olursa seni asla...
Anne, ne yapıyorsun sen? Babam bizim burada olay çıkarmamızı ister miydi?
Olay mı? Ben mi olay çıkartıyorum? Kocam orada can çekişiyor. Ve bana olay çıkartma mı diyorsun?
Anne, şu anda birbirimizi suçlamanın zamanı değil. Sadece kalpten dua etme zamanı.